Herkese merhabalar. Web Gündem kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Değerli dostlar, bu videomuz Instagram'la alakalı olacak. Bugün sosyal medya platformlarında çok işinize yarayacak bir özellikten bahsedeceğiz. Gönderiyi başa tutturma, diğer adıyla pinleme özelliği. Eğer paylaşımlarınızla daha fazla etkileşim olmak istiyorsanız bu özellik tam size göre diyebilirim. Başa tutturma özelliği popüler sosyal medya platformlarında kullanılan bir araçtır. Bu özellik paylaştığınız bir gönderiyi profilinizin en üst kısmına sabitleyerek takipçilerinizin her zaman ilk olarak o gönderiyi görmesini sağlar. Böylece önemli bir duyuru, kampanya veya etkinlik gibi gönderilerinizi daha görünür hale getirirsiniz. Değerli dostlar, kanalımıza henüz abone değilseniz videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Pinleme özelliği nasıl kullanılır? Buyurun başlayalım. Instagram ana sayfamızdayken başa tutturmak istediğimiz gönderiyi seçiyoruz. Örneğin şu olsun arkadaşlar, bu bir gönderidir. Daha sonra hemen yukarıdaki 3 tane nokta noktaya tıklıyoruz. Aşağı doğru indiğimizde bakın en aşağıda profilde tuttur diye bir seçenek var. Buna tıklıyorum. Şimdi sayfamı tekrar yenilediğimde gördüğünüz gibi az önce profile tutturmuş olduğum gönderim en başa geldi. Yine aynı işlemi Reels videolarınızda da yapabilirsiniz. Ben gönderiden çok bu sayfada Reels paylaşıyorum. Yeni açmış olduğumuz bir Instagram hesabı takip ederseniz bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Yemek yapalım diye bir Instagram hesabı. Aynı zamanda YouTube kanalımızda var. Yemek severlerin şiddetle takip etmesini istediğim bir kanal. Muhteşem yemek tarifleri paylaşıyoruz. Mutlaka bakın derim. Şimdi arkadaşlar herhangi bir tane çok sevilen, örnek veriyorum yani çok sevilen bir videonuz vardır. İzlenmesi iyi gidiyordur. Bunu baştan almak istemezsiniz. Sürekli görsünler istersiniz. Geldim. Yine aynı şekilde 3 tane nokta noktaya tıklıyorum. Ve profiline tuttur dedim. Şimdi tekrar sayfama geleceğim. Şimdi tekrar ana sayfama geldim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Reels videomda en başa tutturuldu. Ana sayfanızda en başa tutturabileceğiniz gönderi adedi ya da Reels adedi en fazla 3 tane. Bundan daha fazla adette başa tutturma yapamıyorsunuz. Bunu da söylemiş olalım. Peki arkadaşlar, şimdi de başa tutturmuş olduğumuz gönderiyi tekrardan nasıl eski haline getireceğiz? Geldim, seçtim. Şöyle tekrardan 3 noktaya tıklıyorum. Profilden kaldıra basıyorum ve baştan kaldırmış olduk. Profilden gönderi kaldırma da bu şekilde olmaktadır. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.